Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mutfağımızda harikalar yaratmaya hazır mısınız? Çünkü bugün hem pratikliğiyle hem de lezzetiyle sofralarımızı şenlendirecek özel bir tarif hazırlayacağız. Bugün zamandan tasarruf etmek isteyenler için hem kolay hem de nefis bir tarifle karşınızdayım. Özellikle yoğun günlerde hayat kurtaran, aynı zamanda misafirlerinize de gönül rahatlığıyla sunabileceğiniz bir lezzet olacak. Dondurucuda saklanabilen, restoran kalitesinde beğendili köfte yapacağız. Yani dışarıda yediğiniz o enfes köfteleri ve beğendiği artık evinizde kendi ellerinizle hazırlayabileceksiniz. Bolca hazırlayıp dondurucuya atınca canınız ne zaman isterse 10 dakikada sofrada. İster hafta içi akşam yemeğinde, ister ani gelen misafirleriniz için hemen çıkarıp hazırlayabilirsiniz. Yorucu bir günün ardından akşama ne pişirsem derdine son. Artık mutfağa girdiğinizde hazırda bekleyen bu lezzetli köfteler sayesinde zamandan kazanacaksınız. Sadece tavaya atıp ısıtmak kalıyor, işte bu kadar kolay. Hiçbir zahmete girmeden dakikalar içinde harika bir akşam yemeği hazırlayabilirsiniz. Her köftede emeğiniz, her kaşık beğendide sevginiz olacak. Çünkü evde yapılan yemeklerin en güzel yanı, içine kattığınız sevgidir. Mutfakta sihir yapmaya hazırsanız önlükleri takın. Hep birlikte adım adım bu tarifi hazırlayacağız ve mutfağımızı mis gibi kokularla dolduracağız. Şimdi tarifimiz için ihtiyacımız olan malzemeleri tanıyalım. Her bir malzeme bu lezzet yolculuğunda bize eşlik edecek ve ortaya muhteşem bir sonuç çıkacak. Unutmayın, mutfak bir sahne ve biz başrol oyuncusuyuz. Yaratıcılığınızı ve emeğinizi ortaya koymaktan çekinmeyin. Şimdi sofralarımızı şenlendirecek bu nefis tarifimize geçelim ve birlikte harika bir yemek hazırlayalım. Lezzetin sırrı taze ve kaliteli malzemelerde gizli. Her yemeğin temelini oluşturan malzemeler, yemeğin tadını ve dokusunu belirler. Bu yüzden kullanacağımız her bir malzemeyi özenle seçmek çok önemli. Şimdi bu tarifte kullanacağımız malzemeleri yakından tanıyalım. Köfte için ihtiyacımız olanlar: yarım kilo orta yağlı dana döş kıyma, bir büyük soğan rendelenmiş, 2 diş sarımsak ezilmiş, bir yumurta ve yarım su bardağı galeta unu. Kıymanın orta yağlı olması köftelerin hem lezzetli hem de sulu olmasını sağlar. Soğan ve sarımsak köfteye hem aroma hem de yumuşaklık katar. Yumurta köftenin dağılmasını önlerken galeta unu ise kıvamını tutturmamıza yardımcı olur. Baharatlar ise köftenin karakterini belirler. Tuz, karabiber, kimyon ve arzuya göre pul biber kullanıyoruz. Kimyon köfteye özgün bir aroma kazandırırken pul biber hafif bir acılık ve renk katar. Baharatları damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz.
Beğendi için ise 4 büyük bostan patlıcanı, 2 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı un ve 2 su bardağı soğuk süt gerekiyor. Patlıcanlar közlenerek isli bir aroma kazanacak. Tereyağı ve un ise beşamel sosun temelini oluşturacak. Soğuk süt, sosun pürüzsüz ve ipeksi olmasını sağlayacak. Son dokunuşlar için yarım su bardağı rendelenmiş kaşar peyniri, biraz tuz ve taze rendelenmiş muskat kullanıyoruz. Kaşar peyniri, beğendinin üzerinde eriyerek nefis bir lezzet ve kıvam katacak. Muskat ise beşamel sosa derinlik ve hoş bir aroma verecek. Patlıcanın közlenmiş isli tadı, beğendinin yıldızı olacak. Közleme işlemi, patlıcanın aromasını ortaya çıkarır ve yemeğe eşsiz bir lezzet katar. Bu aşamayı atlamamak çok önemli. Sütün soğuk olması, beşamelin pürüzsüz olması için önemli. Sıcak süt kullanırsak sosumuzda topaklanmalar olabilir. Bu yüzden sütü mutlaka buzdolabından yeni çıkarmaya özen gösterelim. Tüm malzemeler hazırsa artık mutfakta yaratıcılığımızı konuşturma zamanı. Malzemeleri önceden hazırlamak hem işimizi kolaylaştırır hem de pişirme sürecini daha keyifli hale getirir. Şimdi her bir malzemenin yemeğe nasıl katkı sağladığını göreceğiz. Her bir malzeme yemeğe karakter katacak. Kıymanın dokusu, soğanın suyu, sarımsağın aroması ve baharatların uyumu köftelerimizin lezzetini belirleyecek. Şimdi köfte yoğurmaya geçelim ve tüm bu malzemeleri bir araya getirelim. Hazırlık aşaması yemeğin ruhunu oluşturur. Malzemeleri doğru şekilde hazırlamak, yemeğin hem lezzetini hem de sunumunu etkiler. Bu aşamada gösterdiğimiz özen sonuca da yansıyacak. Sevgiyle yapılan her yemek en lezzetlisidir. Mutfakta geçirdiğimiz zaman yemeğe kattığımız emek ve özen, sofrada paylaşacağımız mutluluğun temelini oluşturur. Şimdi bu güzel malzemelerle harika bir yemek hazırlamaya başlayalım. Geniş bir kaba kıymayı alın, üzerine rende soğanın posasını, ezilmiş sarımsağı, yumurtayı ve galeta ununu ekleyin. Baharatları serpin: tuz, karabiber, kimyon, pul biber. Tüm malzemeleri parmak uçlarınızla iyice yoğurun. En az 10 dakika yoğurmak, köftenin dokusunu güzelleştirir. Harcı streçle kapatıp buzdolabında yarım saat dinlendirin. Dinlenmiş harçtan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlayın. Hafif yassı şekil verin. Tüm köfteleri tepsiye dizin. Artık köfteler pişmeye veya dondurucuya girmeye hazır. Kendi ellerinizle hazırladığınız köfteler sofranızın yıldızı olacak. Şimdi patlıcanları közlemeye geçelim.
Beğendili köftenin ruhu közlenmiş patlıcanda. 4 patlıcanı yıkayın, birkaç yerinden delin. Ocakta veya fırında kabukları kararana ve içleri yumuşayana kadar közleyin. Közlenen patlıcanları bir kaba alıp üzerini streçle kapatın, 10 dakika bekletin. Kabuklarını soyun, içini ince kıyın veya ezin. Kararmaması için üzerine birkaç damla limon suyu gezdirin. Patlıcan püresi hazır. O isli dumanlı aroma yemeğe karakter katacak. Şimdi beğendinin kremsi dokusunu hazırlayalım. Lezzet katmanları bir araya geliyor. Orta boy tencerede tereyağını eritin. Unu ekleyip kokusu çıkana kadar kavurun. Soğuk sütü yavaşça ekleyip sürekli çırpın, topaklanmasın. Sos koyulaşınca közlenmiş patlıcanı ekleyin. Kaşar peyniri, tuz ve muskatı da ilave edin. Peynir eriyene kadar karıştırın. Beğendiniz, ipeksi ve baş döndürücü bir kıvamda olacak. Sıcak tutun, kabuk bağlamasın diye yüzeyine streç film serin. Bu beğendi, köftenin altına harika bir zemin oluşturacak. Restoran kalitesinde bir lezzet artık sizin mutfağınızda. Şimdi köfteleri pişirip buluşturma zamanı. Sofranızda şölene hazır olun. Pişirme aşamasına başlarken geniş bir tavada bir miktar sıvı yağı orta ateşte güzelce ısıtın. Yağ iyice kızınca hazırladığınız köfteleri aralıklı şekilde tavaya yerleştirin. Köftelerin birbirine değmemesine dikkat edin. Böylece her birinin yüzeyi eşit şekilde kızarır ve lezzetini korur. Bu aşamada köfteleri fazla sıkıştırmamaya özen gösterin. Böylece hem daha iyi pişerler hem de dışı çıtır, içi yumuşak kalır. Köftelerin her iki tarafını da altın rengi olana kadar yaklaşık 3-4 dakika boyunca kızartın. Dışları çıtır çıtır olurken içlerinin sulu kalmasına özen gösterin. Pişen köfteleri bir tabağa alın ve üzerini alüminyum folyo ile kapatarak sıcak tutun. Böylece servis zamanı geldiğinde köfteleriniz hala taze ve sıcak olacak. Aynı tavada köftelerden kalan lezzetli yağda çeri domates ve yeşil biberleri soteleyebilirsiniz. Sebzeler hem köftenin aromasını alır hem de yemeğe renk ve tazelik katar. Sebzeleri birkaç dakika yüksek ateşte çevirerek hafifçe yumuşatın ama canlı renklerini kaybetmemelerine dikkat edin. Servis tabağının tabanına önceden hazırladığınız beğendiği bir kaşık yardımıyla yayın. Beğendi, köftelerin altına harika bir zemin oluşturacak ve her lokmada nefis bir uyum sağlayacak. Ardından kızarmış köfteleri beğendinin üzerine özenle dizin. Sotelediğiniz domates ve biberleri de köftelerin etrafına yerleştirerek tabağınızı renklendirin. Bu şekilde hem görsel olarak şık bir sunum elde edersiniz, hem de her lokmada farklı lezzetler bir araya gelir.
Küçük bir tavada tereyağını eritin ve içine bolca pul biber ekleyin. Hazırladığınız bu aromatik tereyağını köftelerin üzerine gezdirin. Bu sos, yemeğe hem parlaklık hem de ekstra lezzet katacak. Son dokunuş olarak ince kıyılmış taze maydanozu köftelerin üzerine serpin. Maydanoz hem ferah bir aroma verir hem de tabağınıza canlı bir yeşillik ekler. İşte karşınızda ev yapımı beğendili köfte. Sıcak, taze ve nefis kokusuyla sofranızı şenlendirecek bu yemek misafirlerinizden tam not alacak. İlk lokmada emeğinizin ve özeninizin karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Yumuşacık köfte, kremamsı beğendi ve baharatlı tereyağı bir araya gelince damaklarda unutulmaz bir tat bırakacak. Sunumuyla da göz dolduran, iştah açıcı bir tabak sizi bekliyor. Renkli sebzeler ve parlak tereyağı sosuyla sofranızda da adeta bir şölen havası yaratacak. Şimdi kalan köfte ve beğendiği nasıl porsiyonlayıp saklayacağınızı anlatacağım. Böylece lezzetini ve tazeliğini uzun süre koruyabilirsiniz. Köfteleri çiğ halde yağlı kağıt serili tepsiye dizin, dondurucuda şoklayın. Donunca porsiyonluk poşetlere ayırın, tarih etiketi yapıştırın. Dondurucuda 3 aya kadar tazeliğini korur. Pişirmek için köfteleri çözdürmeden tavaya alın, kapağı kapalı pişirin. Sonra kapağı açıp kızartın. Taze gibi lezzetli olur. Beğendiği taze hazırlamak en iyisi, köfteler pişerken beğendiği yapabilirsiniz. Bu sistemle her zaman hızlı ve sağlıklı bir ana yemek elinizin altında. Dondurucuda hazır köfte mutfakta en büyük kurtarıcınız olacak. Akşam ne pişirsem derdi bitiyor. Şimdi o muhteşem an servis zamanı. Tabağınızı gururla ortaya koyun. Altta beğendi, üstte nar gibi köfteler, yanında renkli sebzeler. Yanına bol yeşillikli bir salata veya çıtır ekmek harika gider. İçecek olarak naneli ayran ya da üzüm şırası tercih edebilirsiniz. İlk lokmada köftenin baharatı, patlıcanın isli aroması ve beğendinin kremsi dokusu birleşecek. Bu yemek sadece karın değil, ruh da doyurur. Sevdiklerinizle paylaşmak mutluluğu katlar. Herkesin tarifini isteyeceği bir lezzet. Afiyet olsun, sofranız şenlensin. Bugün mutfağımızda harikalar yarattık. Restoran lezzetini eve taşıdık. Dondurucuda saklanabilen bu tarif, yoğun günlerin kurtarıcısı olacak. Kanalıma abone olmayı ve yeni tarifler için bildirimleri açmayı unutmayın. Deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın. Fotoğraflarınızı etiketleyin. Sorularınızı bekliyorum. Hepsini tek tek okuyacağım. Tarifimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Sofranızdan bereket, yüzünüzden gülümseme eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.